Yani bu taraf bir tarafta ekonomik e, zorluklar, diğer tarafta terör tehdidi. İkisinden birisini seç dendiği zaman bize bu millet de der ki ben aç kalırım, susuz kalırım. Geçmişte olduğu gibi, Kutulamere'de olduğu gibi, Çanakkale'de olduğu gibi, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi ama boyun eğmem der ve karşı karşıya kaldığı tehdidi yok etmek için bu millet ve devlet olarak ve hükümetimiz olarak ne gerekiyorsa biz onu yaparız. Evet, burada Lüksemburg dahil altmış beş ülke var DAEŞ'e karşı. Fakat bugüne kadar DAEŞ'e karşı mücadele eden tek ülke Türkiye olmuştur. Sizlerin verdiğiniz paralar P K K'ya, Y P G'ye silah olarak gitmiştir. Ee, ve biz üç, sadece Suriye'de üç binden fazla DAEŞ'liyi etkisiz hale getirdik. Ben o toplantıların hepsine katıldım. Dostlar alışverişte görsün babında toplantılar. Herkes ikişer üçer dakika içinde konuşmasını yapıyor. Dağılıp gidiyor. İş gene bize kalıyor. Sorumluluk bizde. Ee, ve Irak'ta da bine yakın DAEŞ'liyi biz etkisiz hale getirdik. Yani hiçbir ülke göğüs göğüse DAEŞ'le çarpışmamıştır Türkiye'den başka. E şimdi bir terör örgütüne karşı çarpışırken iyi, diğerine geldiğin zaman e, savunmaya geçiyoruz. E, eğer bu kadar çok seviyorsanız bu Y P G'leri, P K K'lıları zaten ülkelerinizde yeterince var. Onları da alır götürürsünüz. Avrupa'da zaten yeterince faaliyette bulunuyorlar. Para bile topluyorlar. on beş Temmuz'dan sonra aldığımız tedbirler milletimizi ve demokrasimizi korumak için alınan tedbirlerdir. Ve bir daha Türkiye'de darbe olmasın ve terör tehdidine karşı ülkemizi korumak için tedbirler aldık. Ve demokrasiyi savunan herkesten e, destek bekliyoruz. Ve Avrupa Birliği şimdi şimdi Avrupa Birliği ülkeleri de dahil o zaman yeterince destek vermedik diyorlar. Ama P K K'nın ve Y P G'nin ve de e, FETÖ'nün Avrupa'daki kirli kara propagandası yüzünden halen yanlış e, bilgiler e, e, içinde e, farklı yorumlar geliyor. Bugün e, Jean Asselborn'a e, Adalet Bakanlığımızdan e, randevu da alırız. Gerçek bilgileri rakamlarıyla beraber oradan öğrenebilirsiniz dedik. Ve bugün teröre karşı Fransa, Belçika ve terörden etkilenen ülkelerin yasa değişiklikleri ve daha önceki e, yine olağanüstü hal gibi aldığı tedbirlere karşı diğer Lüksemburg dahil Avrupa Birliği ülkeleri sadece dayanışma adı altında, İngilizcesi solidarity, bunu bahane ederek ses çıkarmaması ve destek vermesi, Türkiye'ye gelirken bile onların izni olmadan e, tereddüt eden ülkelerin ve kişilerin gelip de Türkiye'ye sadece ders vermeye çalışmasını biz ülke olarak da millet olarak da kabul edemeyiz. Burada samimiyet bekliyoruz ve FETÖ gibi bir terör örgütünü destekleyecek açıklamaları da doğru bulmuyoruz. Bunları reddettiğimizi söylemek isteriz. Suriye'de de Bir terör örgütüne karşı tek taraflı müdahaleye karşı diyor, karşıyız diyorsunuz. E o zaman gelin terörle birlikte mücadele edelim. Bizim Suriye'de bugüne kadar yaptığımız terörle mücadele, DAEŞ'e karşı, P K K'ya karşı mücadeleler Avrupa'nın güvenliği için de çok önemlidir. Yani şimdi karşıdaki terör örgütüyle ikili anlaşma üzerine mi bir hareket edeceğiz? Yani Kürtlerle teröristleri ayırt etmek istemediğiniz zaman işte böyle yanlış demeçler içine girebiliyorsunuz ve bu terör örgütü, siz diyorsunuz ki Suriye'nin bağımsızlığını istiyoruz. Evet, Birleşmiş Milletler'in yirmi iki elli dört nolu kararı da bunu söylüyor. E, fakat bu terör örgütü şu anda Suriye topraklarının yüzde otuz üçünü, neredeyse üçte birini işgal ediyor. Ne için? Bölmek için. Ona karşı niye ses çıkaramıyorsunuz? Yani DAEŞ'e karşı olduğunuzu söylüyorsunuz da diğer terör örgütlere karşı olduğunuzu söylemiyorsunuz. İşte bunlar esasen Avrupa'nın terörle mücadelede güvenliliğini zedeliyor. Bunları da bir dost olarak söylemek benim boynumun borcu. Sorduğunuz soruya gelecek olursak, her şeyden önce, içeriğinden önce şunu söylemek isterim. Stratejik ortaklar Twitter, sosyal medya üzerinden konuşmaz ve kanallarımız açık. Sayın Trump, Cumhurbaşkanımızı iki defa arayarak Suriye'den çekilmek istediklerini ve bunu Türkiye ile koordine etmek istediklerini söylediler. Biz de muhataplarımızla görüştük. Daha iki gün önce e, A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile de telefonda görüştük. Bolton'un ziyaretinde tüm arkadaşlarımızla beraber yapılan toplantı ortada. Bize verilen e, bir belgeye karşı bizim de e, cevabımızı bugün de zaten A B D'ye gönderiyoruz. Ve bu toplantılarda e, tüm e, detaylarıyla bu işi nasıl koordine edebiliriz, ne yapabiliriz, bunlar var. Yani içeriğinden önce e, bunu söylemek isterim. E, diğer taraftan içeriğine gelecek olursak, e, zaten otuz iki e, kilometre ya da otuz kilometre gibi e, bir güvenli bölgenin, yani kilometre, bununla ilgili son zamanlarda A B D'den doğrudan bir teklif gelmedi ama bu A B D'nin de fikri değil. Bu ta Suriye problemi başladığı günden bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın sadece A B D'ye değil tüm Avrupalılara e, teklifidir. Ruslar da dahil. Yani Suriye ile ilgilenen herkesle yaptığımız görüşmelerde biz bunu gündeme getirdik. O günlerde mesela Obama yönetimi bunu gerçekçi bulmuyordu. Efendim işte havadan burayı korumak mümkün olmaz, nasıl olacak vesaire bahanelerle e, bunu, bu fikrimizi desteklemediler. Şimdi Türkiye'nin kararlılığını gördükten sonra bu fikri ortaya attılar. Bu, fik- bu fikre karşı değiliz biz. Bizim derdimiz nedir? Sınırımızın ötesinde bir terör koridoru var ve Suriye'yi bölmek isteyen bir terör örgütü var. Bu terör örgütü bize tehdit oluşturuyor. Biz bu terör örgütünü hedef alıyoruz. Şimdi burada özellikle Cumhurbaşkanımızın defalarca Trump'a Kürtlerle P K K, Y P G hatta S D G sadece bunlar değil, farklı şeylerdir. Biz Kürtlerin düşmanı değiliz. Tarih boyunca da bu bölgede Kürtleri en çok savunan ülke ve millet biz olmuşuzdur. Ve bundan sonra da Kürt kardeşlerimizin haklarını her zaman savunmaya devam edeceğiz. Suriye'de bu kriz başlamadan önce de Cumhurbaşkanımız Suriye'de Kürtlere kimlik dahil tüm haklarının verilmesi konusunda Esad'a sürekli telkinlerde bulunuyordu. Yine Irak'ta bugüne kadar Kürt kardeşlerimize en çok biz sahip çıktık. Fakat Türkiye'de P K K ile Kürtleri bir tutarsak, Irak'ta yine terör örgütleriyle Kürtleri, İran'da P J A K'la Kürtleri bir tutarsak, Suriye'de de Y P G, P K, P K K, Y P G ve e, S D F. Kimse S D F diyerek bizi kandırmaya kalkmasın, aynı şeydir. Bir tutmak, tutarak bir yere varamayız. Doğru değildir bunlar. Bunu A B D'li muhataplarımıza, Avrupalı muhataplarımıza anlatıyoruz. Ama şu bir gerçek ki Avrupalı dostlarımız ve A B D zaten bu gerçeği bizden çok daha iyi biliyorlar. E şimdi Trump'ın içinde bulunduğu zorluğu görüyoruz. Üzerinde ciddi bir baskı var. Yani kendisi çekilme kararı aldı ve özellikle güvenlikle ilgili birimleri de A B D'nin çekilmemesi için sürekli baskı yapıyor. Ve son tweet'in de bir iç politika mesajı e, olduğunu biz biliyoruz. Ama biraz önce söylediğim gibi stratejik ortaklar, müttefikler Twitter üzerinden ya da sosyal medya üzerinden görüşmez. Biz bu konuları kendi aramızda görüşmeye devam etmemiz lazım. Kullandığı tehdit diline gelince ya biz hiçbir tehditten korkmayacağımızı ve hiçbir tehdide pabuç bırakmayacağımızı defalarca söyledik. Geçmişte de söyledik. Yani dolayısıyla Türkiye'yi ekonomik olarak tehdit etmekle bir yere varılamaz. Bu sorunu birlikte nasıl koordine edeceğiz, nasıl çözeceğiz? Buna bakmamız lazım. Biz ne olursa olsun, karşımızdaki zorluklar ne olursa olsun, e, Türkiye Cumhuriyeti olarak e, o zorluğu bertaraf etmek için ne gerekiyorsa onu yaparız. Yani bu taraf bir tarafta ekonomik e, zorluklar, diğer tarafta terör tehdidi. İkisinden birisini seç dendiği zaman bize bu millet de der ki ben aç kalırım, susuz kalırım, geçmişte olduğu gibi, Kutulamara'da olduğu gibi, Çanakkale'de olduğu gibi, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi ama boyun eğmem der ve karşı karşıya kaldığı tehdidi yok etmek için bu millet ve devlet olarak ve hükümetimiz olarak ne gerekiyorsa biz onu yaparız.